T F F üçüncü Lig üçüncü grupta söz sahibi olan Karbel Karaköprü Belediyespor deplasmanda oynadığı Modafen takımı ile iki iki berabere kaldı.
Türkiye Futbol Federasyonu üçüncü grupta söz sahibi olan Karbel Karaköprü Belediyespor deplasmanda oynadığı Modafen takımı ile iki iki berabere kaldı.
dört, beş, üç, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bravo be.
Karbel Karaköprü Belediyespor kaçtı, Modafen yakaladı. Son dört haftadır galibiyete hasret kalan Urfa temsilcisi Karbel Karaköprü Belediyespor, İstanbul Alemdağ Stadyumunda karşılaştığı Modafen takımını sergilediği başarılı futbol ile ilk yarıda dakika otuz iki Halil Yılmaz ve dakika kırk üç Umut Dilek golleriyle iki sıfır önde tamamladı. Maçın ikinci yarısına tereddütlü başlayan ve skoru korumayı kafasına koyan Urfa temsilcisi kalesinde açıklar vermeye başladı. Modafen takımı maçın son dakikalarında oyun kontrolünü eline alarak etkili olmaya başladı. Maçın seksen ikinci ve doksanıncı dakikasında Yunus Emre'nin attığı gollerle müsabaka iki iki tamamlandı. Ligde oynadığı sekiz maçta üç galibiyet alan Karbel Karaköprü Belediyespor galibiyeti unuttu. Alınan bu beraberlikle Karbel Karaköprü Belediyespor puanını ona çıkarırken Modafen takımı puanını yediye çıkarttı.
yedi, sekiz, dokuz. Bravo be.